Gama ışını patlaması söz konusuysa dünya kolay bir avdır. Sadece 3 ila 500 milyon yılda bir bize zarar verebilecek kadar yakında olur. Yaklaştığını göremeyiz ancak bir tanesi bizi vuracak olursa geleceğimiz son derece değişir.
İnsanlar ilk olarak birden kendilerini dolaşırken bulduklarını fark edecekler. Sonra da günün veya gecenin ortasında gökyüzünde aniden bu yeni güneş belirecek. Bu da bir şeylerin ters gittiğinin ilk göstergesi olacak.
Gama ışınlarının kendileri görünmezdir. Fakat atmosfer onları soğurur ve görülebilir dalga boylarında geri salar.
Muhtemelen çok kısa bir süre için parlak bir ışık göreceksiniz. Bu olaylar oldukça kısa sürer ve büyük ihtimalle gözleriniz de kamaşacak.
Çok fazla gama ışını oksijen atomlarını harekete geçirir. Gün ağarırkenki sürecin aynısı. Bu yüzden parlak yeşil bir gökyüzü ve güneş ışığına benzer bir aydınlık olacaktır.
450 milyon yıl önce Ordovisyan dönemdeki gibi atmosfer gazları hızla reaksiyona girecektir. Ozonun %40'ı yok olacak ve çay renginde bir nitrojen oksit tabakası gezegeni kaplamaya başlayacaktır.
Gökyüzünün rengi değişecek ve birkaç saat içinde kara bir sis oluşacak. Çok hızlı bir şekilde olacak tabii ki. Ancak bunun da bazı istenmeyen neticeleri var. Gökyüzüne bakarsanız gökyüzündeki her şey gündüz saatlerinde bile kahverenginin tonlarında görünecek.
Nükleer bombanınki gibi küresel bir elektromanyetik nabız korumasız her elektronik cihaza saldıracaktır. NASA'nın Yerküre Gözlem Sistemi Operasyon Merkezi'nde teknisyenler ters giden bir şeylerin ilk işaretlerini fark edecektir. Uydulardan gelen veriler aniden duracaktır. Dünyanın en gelişmiş cihazlarının hassas devreleri yanacaktır.
Patlamayla uydular yok olacak. Tüm dünyada güç dağıtımını ortadan kaldıracak güç dalgaları oluşacak. Tipik bir gama ışını patlaması bile uzaklığına bağlı olarak elektronik eşya ve bilgisayarların çoğunu yakacak. Her şey tam bir karmaşa içine girecek.
Bu durumda da toplum birçok şekilde karanlık çağlara geri dönecek.
Gerçek bir büyük felaketin başladığını çok az kişi fark edecek. Ulusal Hava Hizmetlerindeki zarar görmemiş birkaç araç öldürücü ultraviyole seviyelerinde %80 artış tespit edecek. Tahminciler acil uyarılar yapmaya çalışacak ancak kitle iletişimi sekteye uğradığından uyarılar kimseye ulaşmayacak. Bir zamanlar güneş ışınlarının oluşturduğu, geceleyin gökyüzünde beliren muhteşem kızıl manzaranın yerini ise atmosferin değişen kimyasıyla birlikte haftalarca sürecek belli belirsiz yeşil bir renk alacak.
Sonra ilk kış gelip çatacak. Belki de tarihteki en kara kış. Gama ışını patlaması yeterince yakında olursa, güneş ışığının %10'unu perdeleyen kahverengi bir nitrojen oksit tabakası oluşturabilir ki %10 feci bir miktar.
At 10% reduction in sunshine, we start to see snow staying in big areas of the land masses through the summers, because 10% is sort of what was needed to make ice ages.
Güneş ışığında %10'luk bir azalma olduğunda, büyük kara parçalarında kar yaz boyu yerde kalır. Çünkü buz devri oluşabilmesi için %10'luk bir azalma yeterlidir.
Hiç umulmadık yerlerde kar ve buzlanma görülür. Teknolojik altyapısı zaten zarar görmüş toplumsa hayatta kalma mücadelesi verir. Güneşli Los Angeles karla örtülebilir ve Pasadena'nın gül kasesi buz kasesi adını alabilir.
Los Angeles'ı karlar içinde düşünebilirsiniz.
Presumably you could get to snow in Los Angeles. It has happened in harsh winters within historical time, and this would be a much bigger kick to the climate system than the usual fluctuations that brought
Çünkü daha önceki dönemlerde sert kışlarda kar yağmıştı Los Angeles'a. Ancak bu Los Angeles'a kar getiren iklim dalgalanmalarından daha sert bir darbe olacaktır.
Okyanus yüzeyine yakın yerlerde yaşayan ve özellikle de çevreyle etkileşim içinde olan bir canlı türüyseniz çok fazla korumanız yoktur ve muhtemelen hemen öleceksinizdir.
Ozon tabakasının zarar görmesiyle fitoplanktonlar öldürücü ultraviyolelere maruz kalacak.
Fitoplanktonlar okyanusta yaşar. Fotosentez yapan basit su yosunlarıdır ve bu yüzden de güneş ışığına ihtiyaçları vardır. Deniz besin zincirinden fazla fitoplankton eksilirse okyanus ekosistemi de çöker.
İleriki aylarda kıyı suları kırmızı ve turuncuya dönüşebilir. Atmosferdeki nitrojen bileşikleri nitrik asit yağmurlarına yol açar. Bu başta yaşama zarar verse de zamanla gübre görevi görür, zehirli yosunların kızıl felaketi olur. Bu yosunlar ilk ultraviyole saldırısında hayatta kalabilecek nadir türlerdendir. Dünya çapında destansı bir kıtlığın ilk göstergesi olarak ölü balıklar kıyılara vuracak. Karada ise ultraviyole ışın darbeleri ve soğuk iklim nedeniyle güçsüzleşmiş olan ürünler bozulabilir.
İklim değişikliklerine karşı savunmasızız çünkü gıda ürünlerimiz çok az türden oluşuyor. Yeni bir soğuk bütün ürünleri harap edebilir.
Dünyada gıda yetiştirilebilen yerlerin sayısı aniden azalacak. İnsanlık tahmin edilemez boyutta bir kıtlıkla yüz yüze gelebilir.
And so if you start looking at a failure of the food system, the growing system over much of the planet, we don't have huge reserves.
Gezegenimizdeki giderek artan problemi, gıda problemini inceleyecek olursak, büyük stoklarımız olduğunu söyleyemeyiz. Elde var olan yiyeceklerle uzun yıllar geçinemeyiz.
We don't have years and years of food that is sitting away.
Bununla nasıl baş edebileceğimizi hiç bilmiyorum.
I don't even know how we could do that.
Bir gama ışını patlamasından sonra bu gezegende çok daha az insan yaşayabilecek. En azından patlamadan sonraki 20-30 yıl boyunca muhtemelen bugünkü dünya nüfusunun %5'i ila 10'u yaşam şansı bulabilecek.
Birleşik Devletler'de şehir ve kasabalar terk edilecek, altyapı diye bir şey kalmayacak. Elektrik santrallerini işletecek kimse olmadığından ışıklar sönecek. Yakıt rafinerilerinde çalışan olmayacağından yakıt tanklarımız da boşalacak.
Bir gama ışını patlamasından sonra bu gezegendeki yaşam insanlar için tam anlamıyla zulme dönüşecek. Bugün sahip olduğumuz medeniyetin tüm faydaları tamamen yok olacak.
Atmosfer 10 yıl içinde tekrar normale dönecektir. Fakat yine de olan olmuş olacak. Birleşik Devletler önceki nüfusunun sadece %10'unu besleyebileceğinden 270 milyon Amerikalı hastalık ve açlığa yenik düşecek.